Selamünaleyküm sevgili hayır sahibi kardeşlerim. Heybe İnsani Yardım Derneği olarak şu an Afrika Çad'da katarak ameliyatlarına devam ediyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün yapmış olduğu araştırmalara göre şu an dünyada 280 milyon insan görme engelli yaşıyor. Bu 280 milyon insanın 18 milyonu katarak hastası. 18 milyon insanın çoğunluğu nerede yaşıyor? Afrika'da. 5 milyon insan Afrika'da katarak ameliyatı olmayı bekliyor. Şu an Afrika'da 2000 kişiden sadece bir kişi tedavi olabiliyor. Katarak ameliyatı Afrika'da temiz suya, gıdaya, eğitime nasıl ihtiyaç var ise katarak ameliyatına da bundan daha fazla ihtiyaç var. Sevgili dostlar, sizlerden destek bekliyoruz. Bir katarak ameliyatına destek olmak için siz de bir hisse ile dahil olabilirsiniz veya bir katarak ameliyatını tamamını üstlenebilirsiniz. Heybe İnsani Yardım Derneği. Heybemizde iyilik var. Afrika'dan selam ediyoruz. Allah'a emanet olun.